Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı Alican. Bugün sizlerle kanalımda vlog çekiyorum ve vlogumda yani şey yapamadım. Kahvaltımı falan çekemedim. Bu yüzden yani özür dilerim. Çünkü sonradan aklıma geldi yani çekmek. Şimdi biraz <laughs> utanıyorum. Şimdi şey yapacağız. Yani ablamlara hediye bakmam gerekiyor. Yani hediye alacağım. Böyle gezeceğiz falan. Şimdi bir dükkana gidiyorum ben. Orada görüşürüz. Arkadaşlar, ne alacağımdan hiçbir fikrim yok. O yüzden başka bir dükkana gideceğim. Bakalım bakalım neler bulacağız. Evet, herkes bana baktığı için utanıyorum. Ya niye bakıyorsunuz? Ya hiç mi video çeken insan görmediniz ya? Bağcığım çözüldü ya. Of. Tamam arkadaşlar, sonra görüşelim dükkanda. Arkadaşlar bir AVM'ye gireceğim. Kapşonlu tarzı bir şeye bakacağım. Yani bakalım. Orada da video çekmek yasaksa şey yapacağım. Biraz böyle kısım kısım yani elbiseleri falan kapşonluları çekebilirim. Hiç kimsenin olmadığı yerde bazen maskemi açabiliyorum. Şimdi arkadaşlar ben AVM'ye girmiştim. Ama arkadaşım bana mesaj yazdı. Yanına gelmek çok isterdim ama çok üşeniyorum <laughs> yazmış. Ben de şey yaptım. Çık gel çabuk çık gel dedim. Tamam, beni karşılarsan gelirim dedi. Şimdi ben bayağı bir gideceğim yani. Karşılamaya onu. Oradan Buluşacağız yani. Bayağı geldim. Her tarafımda insan olduğu için maskemi açamıyorum. Sesim de gelmiyorsa özür dilerim. <laughs> Ya. Neyse. Şimdi bakalım arkadaşım ne kadar sürede gelecek. Arkadaşımı bekliyorum arkadaşlar. Birileri geldiği için maskemi takıyorum. Arkadaşımın da az kalmış yolu, öyle. Bekliyorum valla. <laughs> Ya o geldi. Arkadaşlar biz şimdi bana, yani bana değil ablamlara hediye bakmaya gidiyoruz. Öyle bir de sohbet ediyoruz ama yani sohbet ettiklerimiz kalsın.
Sessiz.
Bizde kalsın. <laughs> Tamam. Bizde kalsın. Tamam. Biz o zaman AVM'ye midir? Dükkana mıdır? Nedir artık? İşte oraya <laughs> gidelim.
Orada bak.
Ha, orada video çekmek serbestse çekerim. Evet arkadaşlar biz hediyeleri aldık. Bunu en büyük ablama böyle en büyük ablama aldım.
Beklemiyor bir dakika.
Burada parası marası yazmıyor değil mi? Ha, yazıyormuş kanka.
Yazıyor. Bekle kap.
Sökemiyorum. Neyse parasını görüp daha <laughs> Aa, yine yapıştıracağız.
Ay yoruldum ha.
Aa, oturdu geldi buraya ya. <laughs> Evet.
Hadi.
Bunu hediye paketimiz. Aa, düşüyor.
B harfinde. Paketimiz de bu şekilde. <laughs>
<laughs> Kanka ya. Evet.
Ha, koy.
Böyle koyalım. Paketlerin ikisi de aynı. Acaba ben bunları nasıl ayıracağım?
Hayır mı? İkisini birden ver sonra ablamlar bilsin.
Doğamızı kirletmeyelim.
Ve
Evet, ikinci paketimiz de tamam.
arkadaşlar Emine kameramanlığını güzel yapamadığı için ben aldım <laughs> kamerayı.
Yürü lan.
Evet, bu ablam, bu en büyük ablamın, bu da diğer ablamın.
Bak paketlemeden anla bak. Bunda hava var, tamam mı?
Bu çok güzel videolar çekiyorum falan filan deyip duruyor. O da <laughs> evet, saçı açık şekilde de görün. Neyse. <laughs> Biz biraz da gezelim. Şimdi ne yapacağız kanka?
Oğlum sen niye vuruyorsun?
Ne yapalım kanka? Maskemizi takalım da çok insan geçiyor.
Hadi ay gidiyorum.
Evet, ne yapalım?
Dur kanka şeye gidelim ya.
Ne?
Aşağı biraz hava alalım. Deniz havası alalım.
Kanka aşağıdan biraz daha zaten ayrılacağız. Aşağıdan gelme... Ay, biraz elim şey oldu biraz.
Kanka şeyden ayrılırız. Kanka şeyden ayrılırız.
Pardon.
Saat 3 mü?
Saat 3'e 11 geçiyor kanka.
Kanka hayır.
Evet, şimdi o zaman aşağı inelim. 4'te gidelim. 4'te zaten 4'te.
Kanka sen nereden gideceksin?
Ay.
Kanka sen nereden gideceksin?
Kanka ben normal yerden gideceğim.
Kanka ben nereden gideceğim?
<laughs> Yok kanka, hiç uğraşamam valla.
Kanka sen yaparsın.
<laughs>
Kanka beni de beraber gidelim.
Evet, ben biraz şunu kavga edip geleyim.
Kanka beraber gidelim.
Yok. Hayır olmaz kanka. Hayır. Kanka çok uzak oluyor ya. Çok uzak oluyor.
Şerefsiz ben o kadar yolu senin için geliyorum ama.
<laughs>
Ha düşün ben ne kadar uzun mesafeye geldim. Üşenmedim geldim.
Kanka biz de geldik, seni karşıladım.
Ben bugün
O kadar merdivenden çıktım.
merdivenden çıkma kanka, inerken beraber gidelim. 19 ya. Hem orada oturup biraz daha zaman geçirirsin. Bir de dedim.
Oh, tamam kanka tamam. Bakarız. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bye bye.
Görüşürüz.